Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Aralık Salı. Ee, şu anda ne var havada? Ufak baskayla beyaz ve miski uçuyor. Ee, onların altında küçük yavrular vardı. Onları alt gözdeki bugün e, çift tepe portakalların altına kaydırdım. Çünkü onların yavruları yumurtanın içinde ölmüş. E, mayaya düşmüşler. Ben de uçan kuşlara yavru baktırmak yerine bunların altında da kendi yumurtası yoktu zaten. Ee, o portakalların altına koydum. Onları zaten uçurmuyorum. Bunlar da hamlını alsın diye biraz uçurayım dedim. Böyle açtım. Çok uçmayacaklardır. Çünkü uzun süredir uçurmuyorum biliyorsunuz. Baska da normalde uçmayı seviyor. Alıştı. Bunlarla beraber attım. Diğer beyazı atmadım. Çünkü e, onun altında hala yavru var. Evet, bunların üçü. Bugün hava böyle güzel görünüyor. Mavi güneşli gözüküyor ama acayip soğuk. beş altı derece. Şuradaki suyu doldurdum artık. Çok kirlenen kuşlar var. Ee, açacağım şimdi kuşları. Bu kuşlar hani banyo yapmak isteyen olursa da güneşte istiyorsa yapsınlar. Yavrulardan da en küçük iki alayı gönderdim. Bizim fabrikada besleyen arkadaşlar besleyecekler, uçuracaklar. Miski geldi, yorulmuş. Beyaz bir taklayı tersledi, indi. İki takla attı. Sefer yapıyordu. Ee, direkt içeri girdi be baska. Çekebildim mi bilmiyorum ama şimdi biraz hava alsın kuşlar. Bazı yavrular da iyice tüye girmiş. Bu ala, bu şey küllü olan. Bak yavruya bakın. Suya girenler var. Soğuk moğuk dinlemeyip. Bu da en ufak yavru. İnşallah çok üşütmezler. Ben hepsinin böyle banyo yapacağını tahmin etmemiştim.
Bugün biraz uzun açık bırakırım olmazsa güneşte kurusunlar diye. Çünkü gece çok soğuk olacak belli. Gece sıfır olur yine. Şu anda altı derece ama. Üzerine yatılacak sadece iki tane küçük yavru var. O da çift tepe sarıların altında. Onun da erkeği yatıyor. Sıkıntı olmaz. Kuşlar sıkılmışlar. Bugün başka uçum yapmayacağım arkadaşlar. Böyle kısa bir video olsun. Kuşlar çünkü böyle banyo yapacak, takılacak biraz burada. Yani çok özel bir durum yok. Miski yavru da büyüdü bayağı. Suyu bilerek çok doldurmadım. Biraz az doldurdum ki çok fazla şey olmasınlar. Zaten o şimdi kirlenecek. Yavru da şaşırdı bunlar ne yapıyor diye bakıyor. Banyo herhalde daha önce hiç görmedi banyo yapan. Az su çok kuş. Muhtemelen çok aşırı ıslanmadan çıkmak zorunda kalırlar. Bunu birazdan dökerim. Ayaklarını falan kirlenmiş bazılarının kuyrukları. Onları temizlesinler yeter. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Baska erkeğin kanadı geldi bayağı. Arada iki üç ikişer üçer tane e, yeni uzayan tüy var ama o kanatla rahat uçar. Başlardaki üçer tane uzamış. Dişinin ama baş kanatları daha kanlı. E, ensede o da. O yüzden çok bir problem çıkacağını zannetmiyorum. Şu içeriği de bir göstereyim size. Yavru uçmasın. Evet, bu tabi bu yaşta yavrular kalktı mı sıkıntı oluyor çünkü. İçeride şunu bir alayım. Bakın bunlar baskı yavrular. Kuyruğunda ve kuyruğunda üç tane, kanadında bir tane beyaz var bunun. Şeye, Miro Baskova'nın. Kafa kesmeleri güzel. Dişisinde öyle bir bozukluk yok. Başka yumurtadan yumurtası olup da yumurtadan kalkan yok. Hep plastik yumurtada yatanlar kalkmış. Bakın yavruya yatan yatıyor yavruların üstüne. Bu yavrular da bayağı büyüdü.
Böyle. Bu erkek teki galiba. Böyle açık portakalımsı değişik bir renk oldu. Bu da Numidian tepe. Beyazların alttan zaten plastik yumurta var. Bir tek burada normal yumurta var. Ona yatanlar çıkmış. Onlardan birinin içeri girip yatması lazım yumurtaya. Yoksa o yumurtalar bozulur. Neyse bakalım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.